Arkadaşlarla konuştuğumuzda da şey demişlerdi, arkada makine öğrenimi olduğu için hani biz neden böyle cevap veriyor bilmiyoruz da varmış. Hani yapay zeka neden hani insani duygularım yok deyip bu soruyu cevaplamak istemiyorum diyen bir şey. Hani yapay zeka da kendisinin ne olduğunu farkında değil.
O da hakkı.
Biz de henüz çözemedik ama hani insan beyninin ne kadarının çalışmasını çözdük ki yapay zekayı tamamen çözelim. O yüzden biz de birazcık bebek adımları ilerlemekte bir sakınca görmüyoruz aslında. Sorumuzu tekrar soralım.
Duygusal zeka sence neden bu kadar önemli?
Yok, öyle bir soru sormadın ki.
Yapay zekanın, ben onu sormadım ki. Yapay zekanın duygusal zekaya sahip olması şart mı? İnsanlar şimdiye kadar neden önem vermedi?
Yanlış mı yazdım?
Olsun artık neyse.
<laughs> Cevap vermezse tekrar sorarız.
Kafası karıştı onun.
Duygusal zeka, insanların duygularını anlama, yönetme ve başkalarıyla etkileşim kurma yeteneğini ifade eder. Bu yetenek, kişiler arasındaki ilişkilerin kalitesini artırır, empati kurmayı sağlar ve işbirliği becerilerini geliştirir. Duygusal zeka, iş hayatında da önemli bir rol oynar çünkü insanlar arasındaki iletişimi güçlendirir ve liderlik becerilerini destekler. Yapay zekanın duygusal zekaya sahip olması ise tartışmalı bir konudur. Bazıları yapay zekanın duygusal zekaya sahip olması gerektiğini savunurken, bazıları bunun şart olmadığını düşünmektedir. Yapay zekanın temel amacı, belirli görevleri yerine getirmek ve verileri analiz etmek olduğundan, duygusal zekaya sahip olması zorunlu değildir. Ancak bazı uygulamalarda duygusal zekanın yapay zekaya entegre edilmesi faydalı olabilir, özellikle insanlarla etkileşimde bulunan yapay zeka sistemlerinde.
Hı, verileri.
Kaynaklar küçüktür EHREF eşittir büyüktür.
Evet, kaynaklarımız yine söylediğimiz gibi.
Çok dürüst, sağ olsun.
<laughs> Yani o özetle o.